Dün annem odama geldi. Bana çok kızgındı.
Neden?
Melis yüzünden. Onu üzme dedi. Yani öğrenirse çok üzülür dedi. Toparlayamazsın bir daha. Yaptığınız şeyin telafisi yok dedi. Yani ben ona tabii açıkça bir şey söylemedim ama annem işte anlamış sonuçta.
Bak sen Melis'i düşünme, tamam mı? Ben halledeceğim.
Ne demek o?
Yani kafanı yorma demek. Bak, Melis senin problemin değil, benim problemim. Ben onunla konuşacağım. Ya yapma.
Bilmiyorum Kerem ya.
Ya Zeynep ağlama. Lütfen bak, sen ağlayınca ben üzülüyorum. Hadi ağlama.